Derin geliyor.
Bugün videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Evet Derinciğim, şimdi gördüğünüz gibi biz bir parka geldik. Evet Derin, parka geldik. Oynayabilirsin dilediğin kadar. Sen de mi burada oynuyorsun? İbo. Güzel mi oğlum? Çimenler rahat mı? Çok mu mutlusun? Ama çok uykusu var şu an. İnanılmaz derecede. Sabahtan beri uyumak istiyor. Dün gece uyumadığına say. Küçük İbo. 2, 3, başla. Bakalım Derin buradan kaç saniyede çıkabilecek arkadaşlar. Şu an 6 saniye oldu. Evet. Devam ediyor. Hadi hadi hadi, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Evet, kayıyorsun. Hadi. Hoppa. Tam 22 saniye, 22 saniyede parkuru tamamladın. 15 saniyede tamamlaman lazım. Tekrar deniyorum. 1, 2, 3, 15 saniyede parkuru tamamlaman lazım. Daha hızlı. Daha hızlı. Evet. Bravo.
Kaç saniye?
Toplamda 11 saniyede bunu yapmış oldun. O zaman şu an saniyeyi düşürüyorum. 9 saniyede parkuru tamamlaman lazım. Saniyede parkuru tamamlaman lazım. Çabuk koş. Koş, koş, koş. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı ve kaybettin. 9 saniyede parkuru tamamlayamadın.
Kaç saniye?
Toplamda 14 saniyede yaptın. 9 saniyede yaparsan sana istediğim bir şeyi alacağım. Koş. Evet, 9 saniyede parkuru tamamlaman lazım. 1, 2, 3, başla. Düşme. Çabuk. Aferin, 9 saniyede yaptın. Çok teşekkür ederim. Ya sen başarabilirsin demek ya.
Anne oyuncak al.
Ne istiyorsun?
Oyuncak.
Tamam.
Gel.
Gidiyorsun? Nereye koşuyorsun? Gel buraya. <laughs>
Baba 9 saniyede tamamladım annem bana ne dedi?
Parkuru önce 16 saniyede tamamladı ve sonra 9 saniyede parkuru tamamlamış oldu.
O yüzden yaptım. Para ver para.
<laughs> Para ver. Oyuncak diye anlaşmıştık.
Bana para ver, bana para ver. Diyeceğim anne. İyi de bir saat boyunca bana hizmetçilik yapacaksın.
Ben sana bir saat boyunca hizmetçilik.
Evet.
Bir tamam, söz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar ben derine hizmetçilik yapmış olacağım.
Şu şekerlerin güzelliğine bak. Nereye gittin? Arkadaşlar burası Migros. Burada inanılmaz derecede güzel havlular da bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere birçok ev ihtiyacı, her şey mevcut.
Anne gelsene.
Tekstil ürünleri çok güzel, çok kaliteli. Biz ruj arıyoruz. Derincim, oralarda ruj yoktur. İstersen bu tarafa gel. Çevir Derincim. Görüyor musunuz? Ne kadar harika tokalar var. Evet, ben bayıldım. Hepsi çok güzel. Hemen ruju sürdün mü?
Evet.
Çok mu hoşuna gitti?
Evet.
Ay, çok güzel oldun.
Anne bunu düğünde kullanırız değil mi?
Evet, kullanırız.